Evet, 23 Nisan Ulusal ve Egemenlik Çocuk Bayramı. Şu anda saat 21'e 2 dakika var. Bağcılar Göztepe Mahallesi 2281 sokakta çekim yapıyorum. Alkış, alkış, bir ön tempo bir alkış istiyorum. Alkış istiyorum. Hadi başlıyoruz. Korkma sönme söyle. İstiklal Marşı başla. Mun üstüne tüten en son ocak abi. Dur. Aa, yine söylüyor. Bak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk
Hadi nerede? Tüten en son ocak abi. Helal olsun. Yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet. Nice yüzyıllara. Çok kuvvetli. Konuşma var ya. Alkış.
Bu anlayışla son 18 senede demokraside ve ekonomide Türkiye'yi büyütmenin, güçlendirmenin,
Evet. Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
2281 sokak. Nice, nice bayramlara. Evet, babam 40 gündür içeride, bugün balkonda coşku yapıyor. Helal olsun. Sen de bizim çınarımızsın. Düşmanlar yel gibi kaçar. Helal olsun, helal olsun. İyi akşamlar, yeter bu kadar.